Evet, bugün derslik uygulamasından, fen derinleri dersimizden P E T uygulamasından yeni bir proje yapacağız. Bugün üç odalı üç üç lambayı birlikte çalıştıracağız, birbirlerine bağlı. Evet. Kabloyu pile bağlay bağlayacağım. Kabloyu pile bağladığımda e, anahtar bağlantılı olmamış. Onu düzelteyim. Ve az önce de yangın çıktı gördüğünüz gibi. Şu an sorunsuz çalışıyor. Şimdi sigorta alacağım. Sigortayı pile bağlayacağım ve pili de sigortaya sigortaya pili bağlayacağım. Sonra am, orada gördüğünüz ampulü tellerle pile bağlay bağlıyorum. Evet, diğer lamba çalışıyor gördüğünüz gibi. Şimdi diğer lambayı çalıştıracağım. Önce anahtarı koyacağım. Sonra kabloları bağlayacağım. Tabii ayarlı dirençte unutmamamız lazım. Sonra telleri birbirine bağlayıp çalıştırıyoruz ama çalışmadı. Bir daha deneyeceğim. Ee, şu an yanıyor gördüğünüz gibi. Şu an yanmadan sorunsuz çalışıyor. Şimdi onları bir de sigortayla bağlan bağladım. Evet, şu an ikisi de tek tek çalışıyorlar. Ee, bir tane daha yapacağım. O lamba için biraz yer ayıracağım. Tabii çok büyük oldu bu. Biraz küçülteyim. Tamam. Şimdi diğer lambayı yapacağız. Şurayı bir keseyim. Şurayı da keseyim. Şunu atayım. Heh. Şimdi bağladım. Sonra sigorta pili bağlayacağım. Şimdi de tele bağladım ampulü. Üçüncü ampulü. Şimdi ayar direnç koyup diğer ayar direnç koyacağım. Heh. Sonra tellerle teli anahtara bağlayacağım. Ayar direnci de şuradan bağlayayım. Heh. Şu an üçü de birbirine bağlanmadan güzelce çalışıyor arkadaşlar. Siz de böyle yapabilirsiniz.